Falında Çıktı'nın ücretsiz kahve falı seansına hoş geldiniz. Bugün size söz verdiğim gibi ücretsiz kahve falı bakacağım. Bakalım falınızda neler çıkmış. Şimdi bu falı nasıl üzerimize alınacağız diye hepiniz merak ediyor ya da soruyorsunuz. Önemli olan niyettir arkadaşlar. Bu falı izleyen kişinin niyetine bakıyorum. Yani hayatta her şey bir enerjidir, bir niyettir. Bir şeyin olması ve gerçekleşmesi için öncelikle ona niyet etmemiz, düşünmemiz ve onu kabul etmemiz gerekir. Şimdi bu videoyu izlemeye başlamadan önce bakılan falı benim niyetime alıp sevgiyle kabul ediyorum deyin ve niyetiniz oluşsun, fal sizin olsun. Bakalım falınızda neler çıkacakmış. Zaten bu fal senin niyetine olmuş olmasa YouTube'da arattığın yüzlerce video içinden karşına çıkmaz ve senin olmazdı. Haberin bile olmazdı. Demek ki bu senin kısmetin, senin niyetin ve senin falın. O yüzden bakalım kahve falında sana neler çıkmış. Öncelikle fincanını kaldırıyorum. Beraber bakalım. Bir siz de göz atın benden önce. Hmm, değişik. Bakalım neler neler varmış. Acayip hırs yapmışsın bu aralar bazı şeylere. Yani böyle yerinde duramadığını görüyorum. Sürekli bir şeylere takıyorsun. İşe takmışsın, aşka takmışsın, paraya takmışsın. İnanılmaz bir hırs var sende. Bunların hepsini tek tek halledeceksin ama Temmuz ayından beri başına gelmeyen kalmamış. Yani ya Temmuz'da sorunlu şeyler yaşamışsın, hala etkisinden kurtulamıyorsun ya da Temmuz'dan beri düşündüğün, gerçekleştirmesini istediğin hiçbir şey gerçekleşmemiş. Bunlar için biraz böyle önünde zaman görünüyor. Özellikle bu iki aylık süreçte biraz daha kendini toparlayacaksın. En çok aşk hayatına takmışsın kafayı. Hatta aşkla kafayı bozmuşsun. Şu an burada ne görüyorum biliyor musun? Boş ver diğer her şeyi. Benim aşk hayatım hallolsun, gerisi zaten çözülür, umurumda değil diyorsun. Doğru düşünüyorsun ama diğer şeyler de önemli. Direkt olaya böyle bakmamaya çalış. Şimdi karşımda birini görüyorum ama bu kişiyle uzun zamandır problem yaşadığını da görüyorum. Yani aslında burada çok net bir ilişki çıkmamış. Evet, birileri var, bir ilişki var, konuşmalar, görüşmeler var ama e, çok böyle bir arada e, sıkı fıkı aşk dolu bir ilişki göremedim maalesef. Karşındaki de biraz problemli duruyor. Yani ee, söylersin laftan anlamaz, susarsın sustuğundan anlamaz, üstüne gidersin kaçar, sen kaçarsın bir bakarsın gelir, gelmiş ama saçma sapan davranmış geri gitmiş. Yani burada gördüklerimden ben bile sıkıldım. İyi dayanıyorsun buna, tebrik ediyorum. Yeni birisine benzemiyor bu, uzun zamandır olan biri. Görüşmeleriniz var, tekrardan da görüşme yapacaksınız ama görüştüğünüz ilk üç seferde ya da Üç görüşmede hep böyle yerinde sayacak. Aynı şeyleri sana söyleyip söyleyip duracak. İşin biraz o anlamda zor. Ve bunun dışında e, kafana takılan başka birini daha görüyorum aslında senin. Yani ikinci bir insan. Ve bu çok yeni birine benziyor. E, bu aralar karşılaştığın biri olabilir. Yine tekrar fincanı göstereyim. Belki anlayanınız varsa aranızda göz atmak ister. Hmm, beraber bakıyoruz resmen falan. Oh my god. Ve bu ikinci kişiye de kafayı çok takacaksın ama bir an bir heyecanlandığın görünüyor. Sonra yok istemiyorum ben bunu, olmaz diyeceksin. Çünkü sende tık yok. Pek bir heyecanlandıramadık seni bu ikinci kişiyle maalesef. Üzgünüm, seni e, yeni birine veremiyoruz. Kaldın mı eskiyle? Hadi bakayım, ben de böyle taktığımı takıyorum vallahi, resmen senin gibiyim. Nasıl kurtulacağız bundan bilmiyorum. Eğer bir yöntem bulursan sen de bana anlatıyorsun. Ben sana fal bakarım. Sen de bana yeni yöntemler anlatırsın. Ben de bıktım, inan bıktım. Kurtulmak istiyorum bu geçmişe olan takıntılarımdan ama almıyor. <laughs> Azıcık da ben size ağlayayım. Hep siz bana ağlıyorsunuz. Şimdi bu karşındaki kişiye kafanda bir takım böyle soru işaretleri oluşmuş ve bir şeyler anlattığını görüyorum. Anlatacaksın, anlatacaksın ama maalesef yine anlamayacak. Önümüzdeki yirmi yedi gün içinde olumsuz bir konuşma yapacaksınız. yirmi yedi günden sonra tekrar iyi bir iletişiminiz olacakmış. Bu ya çok uzaklarda biri ya da uzun zamandır seni uğraştıran birisi. O yüzden yine söylüyorum, işin çok zor. Ee, seni biraz delirtecek gibi duruyor. Haberin, bilgin olsun. Onun dışında duygusallığı bir kenara bırakırsak e, iş ve maddiyatla alakalı iki tane karışık olayın ortasında kalacakmışsın. Ama bunun için daha dört beş aylık bir süre var önünde. Yani bu süreyi atlatman biraz zor olacak çünkü sen ne istediğini bilmiyorsun. Hem kafanda bir şey var yapmak istediğin, yapmaya korkuyorsun. Hem de şu an uğraştığın bir şeyler görüyorum. Orada bulunmak istemiyorsun. Yani ya iş değiştirmek istiyorsun, korkuyorsun ya da aklında çok alakasız başka bir iş falan var. Yapıp yapmamakta kararsızsın. Bence bunu gerçekleştir. İsminde M ve E harfi olan bir erkek sana iş ve para konusunda bir şeyleri değiştirmek için yardım edecek. Bu etrafında ya da işinle bağlantılı birileri gibi çıkmış. Gayet de olumlu çıkmış. Fincanı çok güzel, tekrar gösteriyorum. Yani ee, bu süreç sana iş ve para konusunda çok iyi gelecekmiş. Ve şehir dışından da bir iş fırsatı geldiği görünüyor sana. Ama seni buna çok istekli göremedim. Yani ya geri tepeceksin ya da umurumda değil ne olursa olsun diyeceksin. Ee, istemiyorum, bu bana göre değil deyip geri göndereceksin. Çok da muhteşem bir şeye benzemiyor zaten. Gönder gitsin geri. Şehir dışına gönderemiyoruz seni maalesef. Yay burcu birisiyle aranda bir gerginlik geçecek. Hadi bakalım. Bir kavga tartışma var, dikkat et. Kadın mı erkek mi onu bilemiyorum, göremedim. Ama yay burcu birisi seni çok kızdırabilir. Aranızda bir gerginlik olacak. Dikkat etmeye çalışan bir karışıklık atlatabilir misin? Haberin olsun. Karşındakinin hayatında bu aralar olumsuz gelişmeler görünüyor. Yani bu hayatı da çok karışık ve sorunlu bir tip. Ailesi karışmış, iş hayatı karışmış, para hayatı karışmış. Bunun hep bir sorunu, hep bir sıkıntısı var. O yüzden bu sıkıntıları sana yansıtacak gibi.
Önümüzdeki ayın beşi ile dokuzu arasında duygusal hayatında olan ya da bağlantılı olduğun aklındaki kişiyle alakalı çok güzel bir haber alacaksın. Ya sana olumlu bir adım atacaktır, ya yazacaktır, ya karşılaşacaksındır ya da sana beklemediğin bir anda olumlu bir tepki verecektir. Bu da seni çok mutlu edecek. Evet be, oldu vallahi, iyi oldu diyeceksin. Bayağı bir mutlu olacağını görüyorum senin. Bu aralar para konusunda başkaları yüzünden sorunlar yaşayabilir misin? Dikkat edelim. Yani maddiyatla alakalı bir karışıklık bekliyor seni ama e, bu karışıklığın seninle ilgisi yok. Bir başkasının para problemini çözmeye çalışabilirsin ya da birine maddi destekte bulunup yardım edebilirsin. Kendini çok zora sokma çünkü bir başkası yüzünden sen zora girecekmişsin. Dikkat etmeye çalışalım. Ailenden birisini uzakta görüyorum ya da bu aralar gidecek birisi var gibi. Eğer kim uzaktaysa ya da birisi gidecekse o kişi gittiği yerde çok olumlu bir gelişme yaşayacak. Bu aralar e, yolla alakalı tüm ailenizi sevindirecek olumlu bir gelişme görünüyor. Özellikle evde dört kişi varsa hepinizi ilgilendiren çok güzel bir gelişme yaşayacakmışsınız. Sürpriz, iyi bir haber, bir olay var. Çok çok zayıf, uzun boylu ve sarışın ya da beyaz bir erkek e, seni yaşadığın sıkıntılı ve zor bir durumdan kurtaracak gibi görünüyor bu aralar. Böyle birinden çok olumlu bir haber alacağını görüyorum. E, haber almak da demeyelim aslında da yaşadığın bir sıkıntıdan onun yardımıyla kurtulacaksın gibi görünüyor. Bunu iyi e, değerlendir. E, çok güzel çıkmış. Bayağı uzun, beyaz. İsminde de E harfi ya da soy isminde I ya da İ harfi var. E, bir de H harfi var isminde ya da soy isminde. Bu harflerde ve bu tipte olan birinden çok güzel bir destek alacağını, yardım alacağını görüyorum. Senin bir işini halledecek. Ve bakalım fincanının tabağında neler varmış. Aşağı doğru iyice döküyoruz. Döküyoruz. Oo. Duygusal hayatında olan kişiyle alakalı muhteşem bir haber görünüyor. Yani aranızda böyle netleşememiş bir konuşma var. Ve bu konuşmanın altından acaba ne çıkacak diye düşünüyorsun. Şöyle muhteşem çıktı yalnız. Şekiller çok belirgin. Kenardaki kalbi görüyorsun zaten. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Her şeyi görüyorsunuz siz. Ve e, duygusal hayatındaki kişiyle alakalı çok ciddi, olumlu bir konuşma, görüşme, iyi bir olay. Önümüzdeki sekiz günle sekiz hafta arasında aslında yüz yüze olmayan bir konuşmada e, duyacağım şey seni inanılmaz mutlu edecekmiş. Bu bir telefon konuşması muhtemelen. Şaşıracağın bir olay yaşayacaksın. Acayip inatçı yalnız bu domuz. Gerçekten alınma, kusura da bakma ve e, hep bir inatlaşma, hep benim istediğim olsun, hep böyle ben bilirim havalarında. Onun havasını alırız, sen merak etme, üzülme. Zaten kendi ayağıyla senin eline düşecek. Dediğim gibi sekiz günle sekiz hafta arasında çok da şaşıracağın bir şeyler duyacaksın ondan.
Şimdilik bu kadar. Eğer tekrar ücretsiz fallar baktırmak istiyorsan kanala abone olmayı, beni arkadaşlarınla tanıştırmayı ve yorum yapmayı unutma. Sevgiler.